Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle meyveli bir tatlı yapıyoruz. Çok kolay arkadaşlar. Sadece iki işlem, iki işlem hatta buna bir işlemi de katarsak üç işlemli bir tatlı arkadaşlar. Çok kolay. Elinizde muz, çilek ve benzeri meyveler varsa yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce muzları kesiyoruz arkadaşlar. Kesme tahtamızı alıp muzları kesiyoruz. İnce ya da kalın istediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Fark etmez. Bu arada ben Mavi Kelebek Akademisi'nden Havva Güler, kanalıma hoş geldiniz. Bunları kesiyoruz. Sonra arkadaşlar isterseniz kayısıları kesin. Sonra isterseniz de çilekleri kesin, fark etmez. Nasıl olsa hepsi kesileceğinden sıralamaya koymuyorum. Fark etmez. İçindeki çekirdeği alıyorum ve kesmeye devam ediyorum. Böyle kesiyoruz arkadaşlar. İstediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Fark etmez. O yüzden sorun yok. Ben bunu alayım. Düşecek gibi geldi bana. Diğer kayısımızı da kesiyoruz. Ben burada iki muz, iki kayısı ve beş tane beş tane çilek kullanıyorum arkadaşlar. Çileklerimizi kesmeye başlıyorum. Çilekler birazcık daha büyük oldukları için ben bunları iki parçaya ayıracağım. Böyle düz düz kestikten sonra. Hatta önceden de ayırabilirim, fark etmez. Kesme tahtasına yer kalmadı maşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Video çok sürmez diye düşünüyorum. Yani zaten kolay olduğu için çok bir şey sürmeyeceğini düşünüyorum. Edebiyat sorularla tekrar videosunu izlemişsiniz inşallah. Orada çok güzel bilgiler verdim. Sizin için faydalı olacağını düşündüğüm bilgileri verdim arkadaşlar. Büyük olanları ikiye bölüyorum ya da ikiye ayırıyorum. Yani fark etmez. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz dediğim gibi.
Sonra arkadaşlar diğer aşamamız tabağımıza hepsini boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra arkadaşlar içerisine birazcık su damlatabilirsiniz. Yani e, tabağımızın yanmaması amacıyla. İsterseniz şeker damlatabilirsiniz ama bunlar şekerli olduğu için ben şeker damlatmıyorum. Şeker koymuyorum, damlatmıyorum demişim. Biraz su ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen hemen suyumuzu damlatalım. Çok koymuyorum. Hemen yani yanmayacak şekilde birazcık koydum. Ve arkadaşlar tüpümü açıyorum ve tüpe koyuyorum.